Selam arkadaşlar. Yelken Kanat Türkiye Şampiyonası 3. gündeyiz. Kanatları kurduk, hazırlandık. Bugün biraz daha canlı, tatlı bir hava var gibi görünüyor. Bulutlarımız var. Rüzgarımız da birazcık kuzeyledi. Yarım saate falan kalkarız. Bu tepede kimse kalmaz diye umuyorum. Hava güzelleşti bu arada. Kaçırmayalım bu havayı, hadi gidelim. Evet. Sağlam gibiyiz. Hang check. Bacak kolonlarım takılı. Yükseklik iyi. Kask bağlı. Karabine askı kolonları düzgün mü? Tamam. Hadi bakalım. Güzel bir kalkış. Evet. Sağa dön. Ben gidiyorum B tepesine doğru. Oo, burada termik var. Buradan dönüyorum ben. Sakin sakin dönelim. Şimdi bir kanat daha kalkış yapıyor. Ben buradan B tepesine uzayayım arkadaşlar. Beklemeye gerek yok. Güzelce. Haydi gidelim. Şimdi şu ilk noktayı bir alalım. Noktamızı aldık. B'ye doğru gidiyorum ben. Burada termik var. Dönelim. Güzelce yavaşlayalım. Değil mi? Dönelim. Şimdi B tepesine doğru yaklaş. Hemen altında bir kanat var. B tepesi çalışır diye umuyorum. Hüseyin hemen altımda ilerliyor. Güzel. Bu tatlı bir termik. Dönelim bunu. Evet, merkezi burası. Şimdi tabii termikte tutunmanın ve yükselmenin en iyi yolu yavaş uçmak arkadaşlar. Hem dönüp hem yavaş uçmaya çalışıyorum. 200 metre irtifa almışız bu termikte. Şöyle ilerleyelim. Şimdi turn point'e doğru gidebilirim. Sağa doğru. Ne kadar var? 3 kilometre var. Hava taşır mı bilmiyorum. Sağa doğru bir yavaş yavaş ilerleyeceğim.
1300 metredeyim. 2.8 kilometre gösteriyor. Gidiyorum ama işe yarayacak mı belli değil. Bura biraz bastırdı. Hadi bir termik vursun. Bu saatte de termik beklemek tabii biraz komik oluyor da. 2 kilometre var daha ya. Hiç tutmadı ya. Yok, B'ye geri döneceğim ben. Hüseyin buraya kadar geldim de tutmadı ya.
Ben ne dedim, ne çabuk aldı dördü bu third point'i.
Yani şu an 1.9 kilometre var bu turn point'e.
Yediremeyiz bu irtifalarımızı. Bir şeyler bulmamız lazım.
Aynen ya, şu dik yamacın oraya yine bir yaklaşalım bakalım. Hüseyin hemen benim kolda uçuyor.
Combat'ın biri bulutla güneşin birleştiği yerde bir şeyler dönüyor. Onu da bir takipte kalalım.
Aynen gördüm şimdi.
Full gölgenin içinde kaldık. Full gölgenin içinde kalmamamız lazım dostum bir gün.
Anlaşıldı. Şu an diyor ki gölgenin içinde kaldık sürekli ve güneş, bir şeyler bulmamız lazım. Tam bu vadinin arası kaldırıyor. Tam vadinin oradayım ben şu anda. Sağdan dönüyorum. 2 varyo civarında kaldırıyor. Ortalama 1.2 varyo. Güzel. Aradığımız termik bulundu galiba. Biraz vadi içindeyiz ama yapacak bir şey yok. Evet, güneş geliyor. Yani B'de şu anda 1300 metredeyiz. Bir tane termikte dönmeye çalışıyoruz. Az önce iyi gibiydi de şu an zayıfladı.
B'deki sadece bizi süründürüyor. Bir kaldırıyor, bir indiriyor. 1200, 1300 civarları inip kalkıyoruz.
Olacak gibi, hadi bakalım. Tam tepemde Kamil var, tam tepemde. Evet, şimdi farklı bir şeyler deneme zamanı. Öne doğru gideceğim. Biraz VG'li gideyim ki verimlilik artsın kanadımızda. Akşamın bu saatinde termik döndüğüme inanamıyorum kendim. <laughs> Çok iyi ya. Saat şu an 5.40. Yelken bandı ile birlikte termikler işe yarıyor gibi. Şu buluta bir çıkabilirsek var ya, üf. Ortalama bir varyo ile yükselebildim şimdi bu termikte. 280 metre irtifa aldım. Alabiliyorken irtifamı alayım ben. Aşağıda kalmak kötü oluyor. Şimdi bu termikte biraz irtifa aldım. 1500 metredeyim. Hedef noktasına bir gidelim. Noktayı alıp gelelim diye umuyorum. Planım bu. VG'mizi de fullledik. Hadi bakalım.
Sanıyorum Kamil ya da Canberk önde. Benden ileride hedef noktasına gidiyor. İrtifası da benden iyi. O C tepesinde irtifa kazandı ya. Ben direkt B'ye attım kendimi de. Hüseyin, ben 1480 metredeyim. Turn point'i almaya çalışacağım. 2 kilometrem var.
Tamam adamım, ben çok ağır geliyorum kanada ya. Cırmalayıp duruyorum, kalkmıyor.
Vadinin tam arası çalışıyordu ya. 1200'lerde filan. 1300'lerde.
O seni kaldırıyordu, beni kaldırmıyor adamım. Ağır geliyorum kanada.
Evet, şans ya.
Senin var ya öyle, benim var ya denkleştiriyorum aynı. Farklı bir kaldırıcı değil yani.
Şu anda bu İnönü'nün burnu da taşıyor hafiften, haberin olsun. Belki burada termik bu yakalayabilirsin. Şimdi termik dönerken high siding diye bir yöntem var arkadaşlar. Şöyle bir VG çekiyorsun. Kanat dönmeye çalışıyor. Sen de onu ters kumanda vererek vücudunu dışarıda tutuyorsun. Bu yöntemle kanadın ve senin ortalama ağırlık merkezin biraz daha dışarıda kaldığı için kanat daha içte dönüyor. Termiğin içine böyle yarım metre, bir metre daha girmiş oluyor gibi. Böyle bir teknik. Çok kol gücü gerektiriyor. Çok yorucu bir şey. Çok denemedim daha önce ama şimdi <laughs> deniyorum. Bu termikten yararlanmak istiyorum yani harbiden. Okey ya, 1580 metredeyiz. Turn point'imizi alıp gelelim biz. Kamil gitti, turn point'i aldı geldi. Hemen hemen artık aynı irtifadayız. Güzel çalışıyor demek ki hava. 1,5 kilometre var zaten. Alıp geleceğim hemen inşallah. Hızlıdan.
Arkadaşlar termik dönüşleri soldan dikkat ediyoruz.
İrtifa alaraktan gidiyoruz. İyi, okey. Bence iyiyiz. Ya bu VG ipini çekmek kolumu, elimi acıtıyor ya. Vallahi. Bugün o kadar da silikon sprey sıktım makaralara. Omurganın o kayan kısmına falan. Yine de zor çekiliyor VG. Tabii çok etkili yani VG. Sonuna kadar çektiği zaman bayağı etkili, o yüzden. Ben de zorluyorum sonuna kadar. Oo, burada bastırdı. Ne kadar var? 200 metre var. Tamam, hemen alıyoruz, dönüyoruz. Evet, turn point'i aldık. Dönüyoruz, geri dönüyoruz. Hadi bakayım hızlıca. Şimdi ver elini, öbür turn point. Öbür dönüş noktası nerede? Kandilli'de. O da 8 kilometre mesafede. Vallahi maksimum performans uçuş yapıyorum şu anda. Harness'in kafayı verdim aşağı verebildiğim kadar. Hem ağırlık merkezim önde hem VG fullledim. Şöyle kollarımı da kapatayım. Rüzgar olmasın, şey yapmasın, sürtünme yapmayayım havaya. Hüseyin bu turn point'e 200 metre kala bastırmaya başlıyor. 200 metre kalana kadar hava taşıdı beni yaklaşık 1500 metrede. İnönü komple çalışıyor şu anda. Taşıyor. 1500 metredeyim. Şimdi 1'e 50 falan, 1'e 30, 1'e 40 süzülüyoruz.
Böyle gideceğiz bakalım. Bayrağın hemen gerisi, yani bayrakla turn point arası güzel çalışan bir termik var, bilginiz olsun. Döneyim ben buna. Hadi döneyim. Oha. Buluta yaklaştık birazcık da. Şimdi o termik çok iyi çalışmadı. Ben şu vadiye doğru gideceğim. İnönü'nün hemen önündeki vadiye doğru gideceğim. Şu anda da yükseliyorum. Yükselerek devam ediyoruz burayı. Oha. Nasıl iyi termik bu? Tamam. Güzel kaldırıyor.
Ön istasyon var mı?
Burası Tango Alfa 2 Uniform Delta Mike. Hocam çağrınızı duydum. Şu anda bu frekansta biz yelkenkanat pilotları olarak bir yarışmadayız. Size zahmet başka kanal kullanabilirseniz çok çok memnun olurum. Teşekkürler. Burası Tango Alfa 2 Uniform Delta Mike 73.
2 Uniform Delta
Güzel. 1700 metreye kadar yavaş yavaş tırmanıyorum. Çok geri atıyor ama olsun. C tepesine doğru devam ediyorum. Oradan da Kandilli'ye doğru ilerleyeceğim. Hava taşıyor. Her yer bulut. Dönmeden de gitsek olur yani. Şimdi biraz daha hızlansak. Yani biraz şöyle hafiften hızlı gitsek sanki daha iyi olacak gibi geldi. Şöyle gidelim bakalım bir. Ne oluyor bir görelim. Çok az çöküyoruz. 1 varıyor, 1.2 falan çöküyor. Ama saatte 50 kilometre ile gidiyor. Evet, şu an 1'e 20 süzülüyor kanat. Yerden de 500 metredeyim. Şimdi direkt fabrikanın üzerine doğru gideceğim. Şu gördüğünüz beyaz fabrika var ya. Oradan dümdüz devam edip turn point'imizi, yani dönüş noktamızı alıp tekrar bu tarafa doğru döneceğiz. Yaklaşık 3 kilometrem var. Güneş olan yerlere geliyoruz. Termik olabilir. Ama aşağıda Kamil'i görüyorsunuz. Kırmızı kombat. Kamil büyük ihtimalle. O geri dönüyor benim altımda. Yaklaşık bir 150 metre falan altımdadır herhalde. 150-200 metre. Bakalım ben ne yapacağım? Dönüş noktasını almaya 2 kilometre kaldı. Birazcık da hızlanarak gidebilirsek. Şöyle. Yani iyi süzülüyoruz.
Ben şu an 1500 metredeyim. Buradaki ormanı geçip fabrikaya doğru giderken biraz bastırmaya başladı, bilginiz olsun. Ekiple birlikte şu anda takım olduk arkadaşlar. 5 kanat birlikte yardımlaşarak gitmek çok güzel oluyor. Çünkü biri bir yeri deniyor, olmadıysa başka bir yeri deniyor. Ve biz onun denediği yeri gitmiyoruz. Veya biri bir termik bulursa herkes aynı yere dönüyor filan. Takım olarak çalışmak aslında çok çok iyi.
Birisi tükürmediyse ağzıma yüzüme yağmur damlaları gelmeye başladı.
<laughs> 250 metre. Evet, 50 metre, 40, 30, 20.
Üstündeki cengaver kim?
Şimdi dönüyorum, sağdan dön. Ben değilim hocam, o Kamil galiba. Şimdi ben de turn point aldım, dönüyorum C'ye doğru. Hadi bakalım dönüş nasıl olacak? Şimdi böyle bir gidelim bakalım. 7 kilometre daha gitmem gerekiyor. Hayırlısı. <laughs> Şimdi Kandilli'ye doğru gittim. Fabrikanın oradan dönüş noktasını aldım. C'ye geri geldim, C tepesine. Bakalım ne olacak bu işin sonu. Arkadaşlar C tepesinin batısında şu anda termik dönüyoruz Canberk'le birlikte. Ortalama 1,5 varyo falan.
C ile B'nin arasında termik dönen kuyruklu kombat GT kim arada? Var mı orada bir şey?
O arada değiliz biz. İki tane kombat var. C ile Kandilli arasındayız. C'ye çok yakın. Burada çalışıyor. 1,5 varyo ortalamayla yükseliyorum. Akşamın 6'sı. 6'yı 5 geçiyor. İrtifa alarak yavaş yavaş gidiyorum. Oha, bu iyiydi. Arkadaşlar C'de 1600'deydim. Döndüğümde 1400 oldum, bilginiz olsun.
B'nin üstü çok sağlam yağmur bıraktı şu an.
Açıktan gitmek lazım belki de. Şimdi Hüseyin diyor ki B tepesinin üzeri diyor sağlam yağmur bıraktı diyor.
Evet, görüyor musun şu an seni göremiyorum.
Ben açıktan gideceğim o yüzden. Şöyle bir açığa salalım kanadı. Çalışıyorum bakalım açık. Onu da görürüz. Oha, şu an harbiden yağmur yiyoruz. Ne yapacağız burada? <laughs> İnşallah çok sorun olmadan gideriz.
Evet, irtifan güzel, hiç durmadan dön bence geri.
1540 metre. Minik minik yağmur çisenti yapıyor. İnşallah çok yağmaz ya. Şöyle önden gitmeye çalışacağım. Bulutun koyu tarafından uzaklaşmaya çalışıyorum. Uzak gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Neyse bakalım şu turn point'i bir alalım da hayırlısıyla. Oo, sağlam yağıyor. Hadi bakalım. İnönü'nün tam üstünden gidiyorum. Bayağı yağdırıyor ya şu anda. Eyvah.
2.6 kilometre. Oo. Hayatımda ilk defa yağmurda uçuyorum. Çökmüyoruz ama en azından. 2 kilometre kaldı dönüş noktasına. Pek alçalmadan gidiyoruz yani, iyi bir şey. 1 kilometre kaldı. Şu an Oklubal Point'e doğru giden kim?
Ben gidiyorum ama patlayacağım. Yetişmeyecek yelken bandına.
Ha, kombatmış bu Kamil Hoca ya. Kamil Hoca aldı turn point'i, dönüyor şimdi. Hemen benden bir 30 metre yüksekte.
Anlaşıldı hocam.
Ben B01'i almak üzereyim şu an. 50 metre kaldı, dönüyorum. Dön. Dön Muhammed, dön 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 dön. Dön abi. Hadi bakalım. Şimdi mecburen B tepesine yaklaşacağız arkadaşlar. Orada yağış var ama mecbur yani. İnönü'nün üzeri de çok aşırı iyi değildi. Ben B tepesine doğru dönüyorum. Şu an 1450 metrelerdeyim. Nasıl durum?
Şu an fena değil. Tepki çalışıyor şu anda. İrtifadan
Bundan sonra zaten take off alıp arkaya gitmek gerekiyor herhalde, değil mi? Sizce olabilir mi? Saat 6 çeyrek geçe bu kadar termik döndüğümü hayatımda hatırlamıyorum ben. <laughs> Çok iyi ya. Aslında bakarsanız arkadaşlar stabil bir uçuş. Yani böyle çok türbülans yok. Tatlı tatlı uçuyoruz. Hava taşıyor. Yani şu an irtifa alarak gidiyorum. Oha, burada çok iyi termik var. Ben döneyim bunu. Sağdan dön. Çok güzel. B tepesinde vadide 1,5 var ya ortalama termik. Şimdi bu termiği biz bir sömürelim.
Kandilli'de patladım. Ben indim. Size iyi uçuşlar.
Tebrikler hocam, bravo. Çok güzel irtifa alıyorum şu anda. Tepemdeki yağmur bulutunun termiği 1.6 var ya ortalama. Bunu bir dönelim. Arkadaşlar şimdi 1760 metredeyim. Bu termik böyle tırmandırıyor yavaş yavaş. C'ye gidip turn point'imi alıp ondan sonra tekrar buralara dönebilirim gibi düşünüyorum. Arka tarafa doğru gidebiliriz gibi gözüküyor. Evet, 1820'deyim şu anda. Güzel, şimdi Kamil'le birlikte süzülüyoruz ileri doğru. C tepesinden dönüş noktasını alıp arkaya saldırıp gol yapacağız. Yani ben yapmak istiyorum. Umarım yapabilirim rahat güzel bir şekilde. Gol yapınca çok büyük puan kazanılıyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten gol istiyorum yani. Saat 6:20 ya, inanamıyorum. Bu süzülüşle take-off'a gelmiş olacağım. Son dönüş noktasında alacağım. Ondan sonra bir tek gol hedef noktasına yani gitmek kalıyor. Gole gitmek kalacak. Bu saatte gidebilir miyiz bilmiyorum. Yine 1700-1800'leri görürsek belki biraz daha yüksek. Şansımı zorlayacağım. Hüseyin hocam kaç metrede gidilir sence? Ben 1600'deyim şu an. C'yi almak üzereyim.
Tamamdır, teşekkürler. Kandilli'yi aldım, tekrar geldim. Oklu balı aldım, şimdi take off'u aldım. Gole gitmeye çalışıyorum. Bir tek gol kaldı. İrtifamı fulllemem lazım gitmeden önce. Şu an 1600 metredeyim. Gideceğim yön ne? 14 kilometre var. 14 kilometre gidebilmek için bir de bilmediğim arazi, arada iniş yeri yok. Ben 1700'ü görmem lazım. 1800'ü falan görmem lazım. Görebilir miyim emin değilim. Risk almayacağım yani. İrtifa alabilirsem onu almaya çalışacağım. Yoksa bakacağız duruma göre. Şimdi Kamil sağ tarafa doğru gidiyor. B tepesinin üzerine. Orada irtifa alabilirse onun peşine giderim. Fena irtifada değiliz ama çok geç oldu. Saat 6.30 ya. Ya arka tarafı hiç bilmiyorum abi. Bilsem bir şey kestirebilirim de zihnimde bir harita yok yani. 19 kilometre arka rüzgar esiyor olacak giderken. Şimdi şuradaki bulutu tekrar yokluyoruz. Rüzgar B tepesinde batılı esiyor. B tepesinde batılı esiyor, bilginiz olsun. Şimdi VG çektim bu termikte. İrtifa almaya çalışıyorum. Yarım varıyor, bir varıyor gibi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi 1740 metredeyim. Hedef noktasına da 14 kilometre var. Hedefe yetişebilmek için 1'e 17 süzülmem gerekiyormuş. Bence 1'e 17 süzülürüz ya, arka rüzgar falan. Gidiyorum ben vallahi. Kamil benden daha iyi irtifa aldı ya. Full VG mi dönüyor adam, ne yapıyorsa. Evet, artık son dönüş noktasını bence geçtiğimizi düşünüyorum. Ben buradan sonra yapıştırıyorum ya. Hadi hayırlısı. Evet, full VG yapalım. Güzel. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Gol noktasına. Hayırlısı olsun bakalım, güzelce ulaşabilirsek hedefe. 10 kilometre var arkadaşlar. Süzülmemiz azaldı ya. Bastırmaya başladı burada. Ben iniş takımlarımı hazırlayayım. Yetişemeyeceğiz gole herhalde. Tüh be. Bir tık daha yüksek olsaydık. Hayırlısı bakalım. Biraz daha iyi süzülürsem olacak gibi. 8 kilometre diyor ya. Evet, şu anda 350 metredeyiz. Son 6 kilometre. Hadi yer taşı. 4.8 kilometre diyor. Gole yaklaştım. 350 metredeyim. Yerden 350 metre. Burada inecek, nereye iniyoruz abi biz ya? Orman falan yazıyor burada, evet.
Yüksek gerilim hattı geçiyor hatta.
Tamam, iniş yeri nereye yani burada?
Ben oraya yetişemeyeceğim herhalde ya. Tamam. Eneş VC'mizi ayarladık. Evet. Gol yaptım. Gol oldu arkadaşlar. Gol oldu. Harika. Şimdi şöyle. Oh. Vay be. Şimdi buraya ineceğiz güzelce. Hayırlısıyla. Evet. Yoruldum be. Evet. Şöyle gidelim. Hoppa. Woo! Gol yaptım ya. <laughs> Ulan çok zordu be. 200 metrede geldim buraya. İnanamıyorum ya. Woo! Artık gerçekten yorulmuşum ya. Zihinsel olarak. <laughs> Gol yaptım arkadaşlar. Vay anasını sayın seyirciler ya. Vay be, çok iyi süzüldü lan son kısımda. Güzeldi güzeldi. Çok tatlıydı. Kamil'i kaydedeyim ya. Ne haber hocam? <laughs> Bravo, tebrikler ya.
İyi de senden ne haber? Kol kalmadı hiç ya.
Ay geberdin değil mi? <laughs>
Ben öbür tarafa inecektim.
Ha öyle mi? Ben bilmiyorum hiçbir yeri.
Baktım sen buraya inmişsin.
Aynen, ben bilmiyorum nereye inilecek bilmiyorum.
Site yolun karşısı ya.
Ha. İyiydi ya, manyak bir macera olmadı mı yani?
Abi oradan attık buraya geldi be.
Vallahi attık yani harbiden.
Ben de kritik gelmişim aslında. Yani şurada 150 metrede falandım ben. 200 metrelerdeydim. Arkadaşlar bugün Eskişehir İnönü'deki Türkiye Yelkenkanat Şampiyonası'nın 3. görev uçuşuydu. Akşam üzeri biraz da yağmura yakalanarak, biraz termik dönerek falan B tepesinin arkasına doğru Kamil hocamla birlikte sürüne sürüne geldik. Döndük indik buraya. Ben bu saatte bu kadar termik olacağını, havanın bu kadar taşıyacağını kesinlikle tahmin etmiyordum. İnönü'nün sürprizi güzel oldu. Çok keyifli bir uçuş oldu. Yani bu bölgeyi hiç daha önce bilmiyordum. B tepesinin arkasında daha önce hayatımda hiç geçmemiştim, öyle söyleyeyim. Keyifli, güzel oldu. Burada en son gol noktamız şu fabrika, minik fabrika gibi bir yer. Oradan dönüş yaparak buraya gelip emniyetli bir şekilde indik. Akşamın köründe de bu kadar termik olup da bu kadar süzüldüğüm hiç daha önce böyle bir uçuş olmamıştı. İlginç bir deneyim. Sen ne diyorsun hocam? Bu uçuştan sonraki duygularını söyle.
Şöyle söyleyeyim. Uçmanın tadı apayrı.
<laughs> Aynen.
Yani o yüzden yelken kanadı bence mutlaka denesinler.
Yelken kanatla bir de. Evet.
Başlangıç eğitimini alsınlar.
Kesinlikle.
Zaten beğenecekler. Beğenecekleri için de devam ettireceklerdir.
Aynen, kesinlikle. Bir de böyle birazcık performans seviyesi bir kanat aldığınız zaman arkadaşlar bambaşka kapılar açılıyor. Ben inanamadım yani. Bugün kanadın bu kadar süzüldüğünü ben hayatımda hatırlamıyorum. Müthişti. Çok çok keyifliydi ya.
Yaklaşık hocam 15 kilometre direkt geldik.
Aslında dümdüz dümdüz geldik ya.
Dümdüz geldik.
Dümdüz süzüldük. Müthiş bir tecrübe.
Çünkü baktım ben çıktığımızda 15 kilometre vardı.
Evet. Evet evet. Çok güzel, keyifliydi. Valla daha ne duruyorsunuz arkadaşlar? İşte bakın, Türk Hava Kurumu'ndan kalktık geldik buraya uçtuk. Eğitimler de burada veriliyor. Kamil Hocam zaten bütün eğitimlerin başında.
thk.org.tr'den mutlaka başvurunuzu yapın arkadaşlar.
Aynen. Başvurunuzu yapın. Bir şekilde mutlaka ulaşın. Görüşürüz. Bu uçuş da böyle oldu. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bildiğiniz gibi yakından takip ve üzeri katıl abonelerine videoda yer veriyorum. Rüzgarın bol olsun seviyesindeki arkadaşların da isimlerini okuyorum. Alper Gökler'de Meslek Liseli. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkürler.